Sezai Karakoç'un Hızır'la Kırk Saat şiirinden yola çıkıyoruz bugün. Hızır'la birlikte e, zaman ve mekanın ötesine bir yolculuk yapacağız sizinle.
Evet, elimizde bu çok yoğun, çok katmanlı şiirin farklı bölümleri var. Amacımız da Hızır'ın modern dünyaya, tarihe, maneviyata bakışını, o çarpıcı gözlemlerini damıtmak aslında.
Hızır, yani hepimizin bildiği o mistik figür, ölümsüzlük, bilgelik.
Aynen, gizli bilgiyle özdeşleşmiş bir karakter. Şiirde de şehirlerden, medeniyetlerden geçerken nelere tanık olduğunu görüyoruz.
Bir turnusol kağıdı gibi sanki, değil mi?
Evet, evet. İşte bu sohbette de şiirin temel meselelerine, Hızır'ın dikkat çektiği o kritik noktalara odaklanacağız.
O zaman hemen başlayalım. Hızır modern dünyada ne görüyor ilk olarak? Sanırım en çok dikkatini çeken şeylerden biri, e, yaşanan hayatla inanılan değerler arasındaki o büyük uçurum.
Kesinlikle. Evlerde kutsal kitaplar asılı duruyor ama
Ama raflarda tozlanıyor. Karakoç diyor ya hani, okuyan kimseyi göremedim, okusa da anlayanı görmediğim. Bu sadece dini metinlere mi özgü bir durum?
yoksa daha genel bir anlam kaybı mı var? Bence ikincisi. Yani Hızır insanların teknolojik olarak ilerlerken, havada uçarken,
Manevi olarak yerde öldüğü bir çağa tanıklık ediyor.
aynen öyle. Kanunlar kağıtlara yazılmış ama hayata işlememiş, taşa, suya, çiçeğe sinmemiş. Bilgi var ama lafta kalıyor.
Hmm. Hızır adeta sitem ediyor. Kağıttakileri ve kelimelerdekini nasıl sileceğimi öğretmediniz bana diyor. Bilgi yaşantıya dönüşmüyor yani. Bir tür entelektüel birikim tuzağı gibi mi?
Evet, tam olarak öyle. Karakoç, Hızır aracılığıyla bize bu aynayı tutuyor aslında. Çok çarpıcı.
Peki bu yüzeyselliğin çaresi ne olabilir Hızır'a göre? Bilginin gerçek kaynağı nerede? Çünkü şiirde sadece kitaplardan, hocalardan değil diyor.
Doğru, çok daha farklı yerlerden geldiğini söylüyor. Hızır için bilgi, yaşayan, canlı bir şey.
Nereden öğreniyor mesela?
Zamandan öğreniyor, kuruyan hurma dalından, damıtılmış petrolden, hatta yavrusunu arayan bir deveden bile.
İnanılmaz. Yani doğadan, hayattan mı alıyor bilgiyi?
Kesinlikle. Sadece akılla değil, kalp gözüyle, sezgiyle elde edilen bir bilgi bu. Zaten kendi bilgisinin de herkese açık olmadığını söylüyor. Onu ancak taşların kalp atışlarını duyanlar okuyabilir diyor.
Yani varlığın özünü duyabilenler mi?
Aynen.
Bu bizim alıştığımız öğrenme biçimlerine de bir meydan okuma aslında.
Bu gizemli bilgi anlayışı Hızır'ın eylemlerine de yansıyor tabii, değil mi? Yaptıkları bazen çok anlaşılmaz görünüyor dışarıdan.
Evet, hatta çelişkili. Musa peygambere eşyanın ardındaki sırları gösterirken yaptığı gibi.
Bazen duvar yıkıyor, bazen sağlam tekneyi deliyor. Neden yapıyor bunları? Ardındaki hikmet ne?
Bu eylemler işte Hızır'ın o sıradanlığın ötesini, olayların görünmeyen yüzünü görme yeteneğini simgeliyor.
Hı.
Mesela yoksul çocukların gelecekteki hazinesini korumak için duvarı yıkması veya gaspçı kraldan korumak için balıkçının sağlam kayığını kusurlu göstermesi.
Hmm. Anladım. Görünürdeki zararın ötesinde bir koruyuculuk var aslında.
Aynen. Hatta ben kötülere iyilik saçarım, bu ceza olur demesi de çok ilginç. İyiliğin bile nasıl bir sınama olabileceğini gösteriyor.
Alışılmış ahlak kalıpların dışında bir rehber yani Hızır.
Kesinlikle.
Peki bu bilgelik şiirdeki o iki önemli sembolle, yani Bengisu ve dirilişle nasıl bağlanıyor? Bengisu ölümsüzlük suyu. Bu sadece Hızır'a mı ait yoksa hepimizin içinde bir potansiyel mi? Şiir sanki ikincisini de ima ediyor gibi.
Bengisu hem Hızır'ın ölümsüzlüğünü hem de o tükenmeyen hakikati, manevi canlılığı temsil ediyor.
Diriliş ne peki? Sadece ölümden sonra mı?
Hayır, sadece o değil, aynı zamanda dünyadayken manevi olarak yeniden doğuş, uyanış anlamına geliyor. Hızır bu dirilişi sürekli gözlüyor, çağırıyor. Şiirdeki "Bizse dirilişi gözlüyoruz, Bengisu, Bengisu kayna ve çağla" dizeleri bunu çok güçlü anlatıyor.
Ayın bölünmesi mucizesine yapılan atıflar da var. Ayı böl dediler, bizi inandır dediler.
Evet, o da bu diriliş için gereken o sarsılmaz inancı ve insanın bazen mucize beklentisini vurguluyor sanki.
Hızır sadece bu mistik boyutuyla değil, tarihin ve maneviyatın önemli kavşaklarında da beliriyor şiirde. İlyas'la buluşuyor.
Hallacı Mansur'un dar ağacının yanında duruyor, Mevlana ve Şems'in Şam'daki izlerini takip ediyor.
Bu karşılaşmalar ne katıyor Hızır'ın yolculuğuna?
Bu karşılaşmalar Hızır'ın yolculuğunun farklı manevi duraklardan, farklı hakikat arayışlarından geçtiğini gösteriyor bize. Hallac'ın dar ağacı, hakikat yolundaki çileyi, bedeli.
Mevlana ve Şems'in izleri de ilahi aşkı, dostluğu.
Aynen, Hızır adeta bu büyük ruhların tanığı, yoldaşı gibi. Bir de Kurban Bayramı'ndaki hayvanların teslimiyetini anlattığı bölüm var, çok etkileyici.
Evet.
Yaşamın sırrına bizden önce ermişlerdir sanki, kendilerini bir ses uğruna kurban vermişlerdir sanki diyor.
Mutlak teslimiyetin bilgeliği.
Gerçekten derin.
Özetlemek gerekirse Hızır'la kırk Saat, Hızır gibi ebedi bir rehberin gözünden e, modern dünyanın ruhsal çıkmazlarına, unutulan değerlere, bilginin gerçek doğasına dair çok derin sorgulamalar sunuyor bize.
Bir yandan eleştiriyor, diğer yandan umut veriyor sanki.
Kesinlikle. Sürekli bir diriliş umudunu ve Bengisu gibi saf, tükenmeyen bir hakikat arayışını canlı tutuyor.
Tabii biz bu kısa sohbette bu derya gibi şiirin ancak birkaç damlasına değinebildik. Çok az.
Evet, maalesef zamanımız kısıtlı.
Ama belki de bu kadarı bile yeterlidir, ne dersiniz? Dinlediklerinizden sonra siz de Hızır'ın dokunmuş olabileceği o gündelik sırlara, gözden kaçan işaretlere
Belki yanı başınızda sessizce akan kendi Bengisu pınarınıza.
aynen farklı bir gözle bakmayı dener misiniz? Belki de aradığınız o diriliş sandığınızdan çok daha yakındır.